Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye'nin yeni silahı uçağı düşmanın elini kolunu bağlayacak. Kıymetli izleyenler, Türk savunma sanayindeki yeteneklerin birleştirilmesiyle ortaya çıkan uçaktan atılabilen güdümlü akıllı dip mayını uçağı muharebe sahasında düşman üzerinde sürpriz etkisi yaratacak. Kıymetli izleyenler, Anadolu Ajansı muhabirinin edindiği bilgiye göre dünyanın önde gelen savunma sanayisi buluşmalarından biri haline dönüşen ve yirmi beş yirmi sekiz Temmuz'da İstanbul'da düzenlenecek on altıncı Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda son dönemde geliştirilen yerli ve milli teknolojiler gün yüzüne çıkıyor. Fuarda ilk kez sergilenecek en dikkat çekici çözümlemelerden biri uçağı olacak. Makina ve Kimya Enstitüsü Anonim Şirketi, Koç Savunma ve TÜBİTAK SAGE tarafından kendi öz kaynaklarıyla başlatılan UÇA projesi, M K seksen dört tipi genel maksat bombalarına Gökçe kanatlı güdüm kiti ve akıllı hedef tespit ve mayın ateşleme birimi entegre edilerek bunların taarruzi deniz mayınına dönüştürülmesini içeriyor. Türkiye'nin başarısını kanıtlamış milli teknolojiler arasında yer alan Gökçe K G K ile M K serisi uçak bombaları atıldığı noktadan çok uzağa uçabilen ve hedefe hassas vuruş sağlayan sistemlere dönüşüyor. Uçaklar ve taarruzi insansız hava araçları uçanın aerodinamik özellikleri ve sunduğu yeteneklerle düşman deniz üssü çıkışlarını, geçiş güzergahlarını riske girmeden uzaktan taarruzi mayınlama yapabilecek. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye yaptığı üretimlerle tüm dünyanın odak noktasına geldi. Bu ürün de tamamıyla yerli ve milli imkanlarla geliştirildi. Dünya literatüründe ilk uzun menzilli akıllı tip mayını olmaya aday oldu. F on altı, F dört, Bayraktar Akıncı, Aksungur gibi M K seksen dört genel maksat uçak bombası atabilen envanterdeki hava platformlarıyla taşınacak uçağı, alçak orta irtifa hava savunma sistemlerinin menzili dışından yüksek, yüksek irtifalardan da uçma kabiliyetleri sağlıyor.